Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A artı B'nin karesinin A kare artı iki A B artı B kare olduğunu gösterelim. Öncelikle bunu göstermek için bir tane kare çizelim. Şöyle bir kare çiziyorum. Kare de çok güzel oldu gerçekten. Bu kareyi herhangi bir noktasından rastgele parçalıyorum. Bu kenarımız A olsun. Bu kenarımız, yani bu kısmımız B olsun. Şimdi bu A kare olacak biçimde tekrardan kesiyorum. A kenarına eşit alıyorum yani bu tarafı da. Hiç güzel olmadı bu da. Şimdi burası A, A, A. A'yı kare ol, bir kenarı A olacak şekilde kare olarak aldım. Burası B. E burası A ise burası ne kalıyor geriye? B kalıyor. Çünkü bu tamamı kare olduğu için B kalıyor. Karşısı da e, B. Burası da B. Burası da B. Burası da A gelir. Burası da son olarak A gelmiş olur. E şimdi ben ilk önce bu karenin alanını istiyorum. Herhangi bir karenin alanı nedir? Bir kenarın karesidir. Bakıyorum burada bir kenarımız ne? A artı B'dir. A artı B. Yani karemizin alanı A artı B'nin karesi imiş. Şimdi ben tamamen içine almış oldum alan olarak. Şimdi bu alan eşittir. Neye eşit olduğunu biliyorum. Şu alan artı bu alan artı bu alan artı bu alan olduğunu biliyorum. Şimdi buradaki alanları hesaplayıp toplayalım. Buradaki karenin alanı nedir? A karedir. A kare geldi. Bu taraf gitti. Şimdi buradaki dikdörtgenin alanı nedir? A çarpı B'dir. Onu da yazalım. Artı A çarpı B. Neden toplu, topladığımı anlıyoruz değil mi? Karenin tamamını elde etmek için, tamamının alanını elde etmek için. Sonra burası nedir? B karedir. Kare olduğu için. Artı B kare geldi. Ondan sonra bu kenarımızda A çarpı B'dir. Artı A çarpı B de buradan geldi. Şimdi bu ifadeyi düzenlersek A kare artı A B A B daha iki A B artı B kare gelmiş olur ve istenen eşitliği elde etmiş oluruz.